Evet arkadaşlar, bugün yine karşınızdayız. Yine satranç videosu çekmiştim üç saat önce.
Evet.
Yanımda Carlos da var ve bugün Arsenal oynayacağız.
Evet.
Yani ben çok kez oynamadım ama yeni başladım sayılır.
Olabilir yani.
Ama çok kötüyüm yani. O kadar adamı.
İyisin lan, yine iyisin, iyisin.
Ve şöyle bir şey var, ben neden itfaiyeciyim?
Ben şimdi şöyle bir sorum var. Ben hemen ben oyuna hemen başladım.
Ve ben neden ters dönebiliyorum? Kerim başlamış.
Evet.
Ben de kırmızı olacağım. Şimdi çok değişik bir silah çıktı.
Oğlum zaten on.
Yani ben kötü de değilim de değil yani. Yani bunun gibi değil yani mesela.
Arkadaşlar uzun zaman uzun zamandır video çekmiyoruz. Çünkü
Tam yedi ay olmuş arkadaşlar, onu fark ettik.
yani okul vardı.
Ama daha her gün video atmaya çalışacağım.
Şimdi yine okul var da biz yine aslında
Arkadaşlar beni Haziran'da göremeyeceksiniz. Hatta görebilirsiniz.
niye?
Hani otele gideceğiz ya. Otel, otelde hatta video da çekeriz.
Ha. Çekeriz ha, harbi çekeriz.
Canlı. Arkadaşlar biz Haziran'da otele gideceğiz kurs için.
Kanka söylemene gerek yoktu da yani. Ya sonra niye video atmıyorsunuz derlerse falan.
Ee, arkadaşlar siz zaten videomu izlemeyin.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın çünkü
Satranç videosu da gelecek.
geldi bile.
Kendi yer.
Ve o videoyu izlemeyi unutmayın. Ben iyi olduğunu pek düşünmüyorum da. İzlemedim.
Evet arkadaşlar, dört kişi öldürdüm.
Arkadaşlar dokuz kişi öldürdüm.
Çok normal. Arkadaşlar bir de Carlos şu dokuz öldüren kişi. Benim solumdakinin bir yanı. Siz bu videoya abone atmayacaksınız biliyorum ama.
Arkadaşlar abone olun ve like atın.
Buradan eğer benim satranç hocam görüyorsa, hocam neden bizim sınıfı erteledin? Yani
Arkadaşlar şeyi seç şu. En sağdakini seç.
yükseklik.
Ortadaki seç. En soldakini seç.
Şimdi arkadaşlar oyun seçtik. Saat on bir, gecenin on biri.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, daha çok satranç mı oynamayı seviyorsunuz yoksa video oyunları mı? Bu yorumlara yazın. Ben mavi oldum, sen kırmızı ol.
Arkadaşlar evet, Kerim'le V S atıyor gibi olacağız.
Aslında boş alanlara girip teke tek de atabiliriz ha. Biliyorsun değil mi?
Bu bir olacaktı ki. Aa, ben ikinciyim.
Ben, ben seni geçtim ama.
Hayır, ben ikinciyim.
Yok lan, senin iki kilin var hemen.
Ama neden ben ikinci gözüküyorum?
Yok lan, benim üç kilim var hemen.
Ben de neden ikinci gözüküyorum? Kral şey var.
Sen takım liderisin çünkü. Takımında en çok kill alan kişi.
Oo, çok güzel silah geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an öldü. Arsenal bazen o kadar gıcık oluyor ki Kerim'in bir kere bozduğu bile var yani bilgisayarını.
Arkadaşlar bizim şimdi ama düzeldi arkadaşlar. Ben, ben de biraz
Bir kere bilgisayarını bozmuştu Arsenal.
Ömer'i öldürdüm arkadaşlar.
O sen misin ya?
Evet.
Arsenal'e gıcıklığından dolayı gitmişti bilgisayarı boz.
Arkadaşlar en son yüz göstermesi yaptığımız zaman e, benim ben ön, çok, çok önceden öyleydim. Şu an bambaşka bir adam oldum. Bam, bambaşka bir sigma oldum hocam.
Evet arkadaşlar Pokemon videosu da çekmeyi düşünüyoruz.
Ben ben pek yer almam da ben yine arka ses olurum.
Kerim'in
Benim sesim değişti arkadaşlar.
arka ses oldu.
Ya da ben bazen
En son nerede kaldım? Ben izlemiştim bugün ama.
ne? Dörtte mi?
Pokemon.
Yok lan beşte kaldım. Turnuvalar yapacaktık, ben hatırlıyorum.
Hı hı, yarışma.
Biz o kadar çok e, tiyo vermeyelim.
Aa dur hayır hayır. Dur ben sana sonra söyleyeceğim. Şu an arkadaşlar söylemiyorum çünkü her bir gün video çekersek anlamı kalmayacak.
Aa arkadaşlar Ömer beni öldürdü.
Oyunumdaki oydu. Ben çok
Arkadaşlar ya geçen futbol sahasındayız. Bizim bir Emre diye bir arkadaş var. Videolardan hatırlıyorsanız.
en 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 ilk attığım videoda Emre'nin evine bakıyoruz diye bir tane.
Arkadaşlar aslında ilk videoda ben yüzümü göstermişim. Ama hiç bilmiyormuşum. Ben yine de göstermişim yani. Biz o yüz gösterdiğimiz zaman yani hiçbir anlamı kalmamıştı da siz boş verin, siz yine de like'ları basın.
Nereden bilsinler?
Ay, ilk videoda ben benim yüzüm gözüküyordu. Arkadaşlar bence birilerimizin kırmızıya geçmesi lazım. Çünkü kırmızı bir kişi kaldı. Onda da Ömer var.
Hakikaten lan neden tek beyin varım?
Herkes çıktı, çok iyi oynuyoruz ya.
Lan ulu.
Arkadaşlar ben Ömer'in Ömer'in takıma gidiyorum.
Lan ulu merkez mi?
Ömer'e yardıma geldik.
on iki kişi öldürüyor. Arkadaşlar o kadar sıkıyorum altı saat yine işe yarar.
Evet arkadaşlar yine kırmızı takım dolmaya başladı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz artık e, hafta sonları video çekmeye yine başlayacağız.
Şu an söver gibi.
Yani
Yani biz Sibor'a da başladık ama ya.
Sibor, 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 Sibor.
Spor. Sipo. Baş.
Arkadaşlar spor spor yapmak mı satranç oynamak mı? Yorumlara yazın. Ben ben zaten spor yapmayı tercih ederim çünkü ben biz her gün Ömer'le bas futbol basketbola gidiyoruz, futbola gidiyoruz.
Biz basketbolcuyuz. Eski yılların basket. Eski yıl, eski yılların Stephen Curry'si. Biz, biz dışarı çıkıp minik polisler oluyorduk.
What the?
Yanımıza oyuncak silah alıp biz polisiz diye gidiyorduk bir şey.
Yok ya ben. Arkadaşlar hala üçüncülüğe düştüm. Bitirme oyunu. Bir kill almam lazım.
Ben de altı kişiyi yeni öldürmüşüm ya.
Hayır. Lan dördüncülüğe düştüm, ne oluyor?
Ben altı kişi anca.
Hocam sakin beyler. Beyler sakin.
Abanayım var. Arkadaşlar ben abanmaya başlayacağım.
Beyler sakin.
Ben abanacağım.
İlk üçe girmem lazım arkadaşlar.
Ben abanacağım.
Benim illa ilk üçe girmem lazım.
Hayır.
Yoksa olmayacak böyle. Aa canım. Hayır, dördüncülüğe düştüm.
Evet arkadaşlar. Tam olarak kaçıncıyım?
Arkadaşlar.
Altıncıyım arkadaşlar.
İkinciydim arkadaşlar.
Şu an oyundan <laughs> çıkasım var var ya.
Dördüncüye düştüm arkadaşlar. Yani
Ben Toskana seçeceğim.
başka bir şeye girek mi ya? Yine aynı oyun ama başka bir şey. Çok, çok şey oynuyorlar burada ya.
Arkadaşlar hakikaten ama ya. Arkadaşlar çıkıyoruz. Diğer şeyimize. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İlk başta bir şey yaptık. Dükkana girelim. Paramız altı yüz, fakiriz.
Bir dakika ben...
Çok normal değil mi?
Tamam böyle olsun benim karakter ya da ben karakteri sevdim.
Ben paket açacağım arkadaşlar. Bakalım.
Ben kırmızı oldum ha.
Mega kutudan ne geliyor?
Kanka mega kutu ne ya?
Ne bileyim benim kutuları mega kutu.
Brawl Stars, Brawl Stars.
Satın al. Arkadaşlar osurabilirim.
Ömer sen ne kadar boş bir insansın.
Arkadaşlar başladık. Evet osura osura gidiyoruz.
Başladık. Ömer o kadar belirtmene gerek yok. Yani bu yüzden izlemiyor olabilirler biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Ya oğlum ne kokuyorsun ya. Be. Ömer ayıptır, günahtır.
İnsanlık hal.
Yani insanlık hali. Arkadaşlar siz videoda oturduğunuzu belirtir miydiniz?
<laughs>
Yani ne bileyim yani çok boş bir, bir bilgide bulundu arkadaş. Arkadaşımız arkadaşımız sağ olsun. Arkadaşlar dokuz kill aldım ama şu an hiç kimseyi öldüremiyorum.
Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTube kanalı kim? Onu yorumlara yazın.
Enes Batur.
Benim en sevdiğim Sempatik.
Sempatiko.
Ko.
Sempatiko. Ne oğlum ya? Ömer sen ayrı bir beyinde misin ya?
Yok ben direkt beyinden.
Arkadaşlar ben oynayamıyorum şu an.
Arkadaşlar video bitti. Kapatıyoruz dermiş.
Ömer özürlü gibi davranma Ömer.
Arkadaşlar Kerim bana özürlü diyor. Bir de otuz bir diyor.
Arkadaşlar. Şimdi bizde şöyle bir şey var. Ben yani çok fazla oynamama rağmen kötü oynuyorum. Ömer az oynamasına rağmen iyi oynuyor. Bu nasıl olabiliyor? Abla ben anlamadım. Yani.
Ama sen on bir kişi öldürüyorsun.
Artık on iki aslanım. Artık yetti ulan. Tut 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 tut.
Ben bir kişi bile öldüremedim herhalde.
Aha arkadaşlar kafasından vurdum ve öldü. Dondini dondini dostana, dolarını girmiş bostana.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar yarın okula gidecekseniz gidin. Orada öğrenecek çok fazla şey var. Ama Ömer Ömer'in bir işine yaramıyor.
Ben senin ya ben senin dersini bile çözdüm.
Onun bir aşkosu var orada.
Ben sana söyledim ya.
Sordum oğlum ya. Ya, ya seni test ettiysem enayi.
Ne alaka?
Saz mı caz mı?
Ya dümdüz yazıyordu işte lan sıklık tablosu neydi diye.
Sus lan. Arkadaşlar bir de ben altıncı sınıfım. Ömer'in kaçıncı sınıf olduğunu bilirseniz sizin adınızı yorum yazın ve sizin yorumunuzu, sizin adınızı yorumlar e, diğer videomuzda söyleyeceğiz.
Arkadaşlar videoyu çok uzatmayacağım ben.
Bence de yani başka videolarda çekebiliriz. Allah bilir yani.
Hay hay şu anki videoyu çok uzat. Çünkü on bir dakika olmuş.
Biliyorum. Ay Ömer bilmiyorduk. Uf.
Bilmiyordun çünkü yanındasın ve görmüyorsun.
Biliyordum mal.
Arkadaşlar oyundan çıkıyoruz. Oyundan çıkıyoruz. Adamı öldüreceğiz. Emre C B H'yi seçiyorum. O zaman görüşürüz. Like atmayı ve otuz bin çekmeyi. Ay tövbe estağfurullah. Ee, sonra abone olmayı, like atmayı.
Ya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Na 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 na.
İyi günler. Pokemon videosu yayın gelebilir.
Sus!
Nok.
Sus! Hey hey hey!
Yayın gelebilir nokta.